Bir H B B. V B yakıcı. Harbiden V B yakıcı amına koyayım. V B ve H B yakıcı ya. Böyle bir şey yok birader. İki itemde bir insan bu kadar. beş tane on item bastım ya. Amına kodum iki itemini basamıyorum. Ne sekizini ne dokuzunu ne onunu ya.
I miss you down. いただきます。
Hissedemedim. Bir şey söylesene reis. D S'ye.
D S mi? üç altı, üç beş ya da.
üç altı üç beş diyorsun. üç altı keyifli ya. Çok da sevmiyorum bu Privay muhabbetini. Amına koyayım ya.
Ne dedim kahverengi geçecek diye?
Geçecek dedim. Ge
Kahverengi geçecek dedim.
Hayır.
geçecek dedi bana.
Kahverengi
Kahverengi geçecek dedim.
Geçecek dedi bana.
geçecek mi dedi?
<laughs> Bilmiyor.
Kahverengi geçecek demiş. Kahverengi diyor D S'ye amına koyayım.
Bilmiyor ya.
Bir ikinci.
O, o kadar bilmiyorum arkadaşlar.
Kahverengi geçecek dedim.
Bak bug'ı gördün mü chat? G M destekleyin. Chat'e girdim o arada, anladın mı? Bak chat falan kahverengiyi bas demiş amına koyayım ya. <laughs> Ay temiz. Warrior'un D S'si çıktı.
Allah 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 bereket versin mi?
Güzel. Nice nice amına koyayım, tamam mı? Ulan. Ulan adama iki saattir sallıyorsunuz amına koyayım. Ama keyifli.
Keyifli. Evet.
Çok keyifli bir şey V B.
Geldi mi be?
Çok keyifli ama bak böyle tam keyifli bak. Bak. Amına koyayım geçse ne kadar mutlu. Siktimin itemini basmayacağım artık. Chat bir daha V B M D basarsam Iron Bow'u Lütfü söylesin ya.
Evet. Lütfü. Burada mı Lütfü?
Lütfü. Çıkmış onlar derecede. <clears throat> Lütfü oradaysan yaz. Tövbe V B amına koyayım. üç beş demiş.
Ya bu nasıl?
Nasıl bir kedisin amına koyayım sen ya? İn aşağı amına koyayım.
Şunu da çakayım ben bunu amına koyayım. İçtim mi ben? <laughs> İşte. Ben de başladı, anladın mı?
Yat oraya yat. Amına kodumu yatmaya yer yok başka. <laughs> Kedi gibi tövbe estağfurullah. Yatmaya yer yok başka.
Pablo'ya söyle.
Amına kodum yat oraya.
Eee. Chat bir enerji lazım bize ha. Evet abi. Yedik ayvayı amına koyayım. Hadi bakalım. Ben şöyle benim moda sokacak şarkılar açayım.
Çek bir duman ne çektim, nefes mi çekti?
Onlara benden bahsedecek bir duman mı çek nefes. Altında Mercedes Benz. Anvil'i bir şok edeyim mi? Hazır mısın?
Hadi.
Bir şuradan hissettim sanki ya. Yanda amına koyayım, ben de buradan bekliyordum ya. Abi sen beni viski şatla, ben biraz moda gireyim artık. Chat artık moda girmemiz lazım. Bak geldik geleceğimiz yere şu an. Şu şapkayı alayım ben şuradan. Hazır mıyız? Hazır mıyız şu an? Amına koyayım, bunu kim taktı? Emanet çıktı meydana aynen. <laughs> Chat artık yeter. Doğu kardeşim eyvallah. Hazır mıyız? Artık ciddiye bindi iş. Kapattım kamerayı da.
Bizim Bursalı çocukları aç ya.
Şey mi, çakalları mı?
Çakal mıydı? Evet evet.
Hmm.
Heh.
Çok da güzel şarkı ha.
Let's go level up.
Çocukların hayatını sikler Instagram'da ha. Biliyor musun? Ne ifşalar amına. Kırmızı kardan adam bize yaradı mı acaba? Yaramadı sanki.
Mod düşürmeyin. Aha! M S'ye ne dedim gelmez.
Bak bir dakika.
M S'ye gelmez.
Ama gördün değil mi? Oku oraya koydum. Bak. Bak. Bas ulan bas. Ama oraya koydum ama. Dedim geldi. Yapayım mı hareketi bir chat? Yapayım mı? Sesleri kısın ailecek izleyenler. Ailecek izleyenler. <laughs> Hoparlörleri kapatıp. Amına koyayım chat. <laughs> <laughs> Güzel oldu.